Evet, sokaklarda görmüş olabilirsiniz İsviçre <laughs> civarlarında özellikle.
Herkes söylemeye çalışsın şimdi, duyan herkes. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mobidictum'dan Batuhan. Bugünkü konuklarım Denizlili, oyunlara özel müzik ve ses üreten geliştirme firmasını, üretim firmasını diyeyim artık. MadRooster'ın kurucu ortakları Emre Dursun ve Ercüment Subaşı. Kendileri aynı zamanda Haliç Kongre Merkezi'ndeki büyük konferansımızın ilk sponsorları. Buradan tekrar kendilerine güvenleri için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk Batuhan. Biz teşekkür ederiz bu arada. Etkinlik bayağı keyifliydi. Biz teşekkür ederiz böyle güzel bir şey düzenlediğiniz için.
Epeyce verimli geçti bizim için.
Güzel.
Umduğumuzdan daha verimli geçti hatta.
Süper. Zaten kimsenin umduğu gibi, yani <laughs> beklentileri fazlasıyla karşılayan bir etkinlik olmuş genel olarak ama 93 sponsorun ilki sizsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım. O yüzden buradan tekrar takipçilerimizle paylaşayım dedim. Arkadaşlar bu serinin klasik ilk sorusu: nasıl başladınız? Nasıl tanıştınız? Sanırım ilk defa iki tane founder'ı, kurucuyu beraber konuk ediyorum şu anda. Nasıl tanıştınız? Nasıl kuruldunuz?
Emre Bey buyurun.
Ama söze ben başlayayım.
Buyurun.
Nasıl başladı bizim hikayemiz? 2019'da başladı aslında. 2018'in sonu diyeyim. O sürecin öncesinde Ercüment'le ben de oyunun dışında aslında birçok alanda ses mühendisi, besteci olarak çalışmış iki insanız. Mühendisiz, aynı zamanda mühendislik kökenliyiz. Ses mühendisliği de okumuşuz üzerine. Sonrasında Denizli'de hasbelkader diyeceğim ama çok da öyle şaşırtıcı bir buluşma değil. Çünkü Denizli'de ses mühendisi yok. Böyle hani birbirimizi bulunca tanıştık. Sonra dedik ben biraz bir şekilde girmişim oyun sektörüne. Bir oyunda çalışıyordum o dönemde. Ercüment bir oyunun sesini, müziğini yapmış falan. İşte böyle konuşurken hani bu alanın aslında çok keyifli olabileceğini konuştuk ve dedik hani neden beraber bir şeyler yapmıyoruz? Aslında bizim ilk hani temellerimizin atıldığı dönem, hatta gün olarak söyleyeyim, 27 Ocak 2019'dur. O tarihte biz İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde bir Game Jam'e gittik. O Game Jam'de çok keyifliydi bizim için. Böyle çok güzel network yapabildiğimiz ve kendi kafamıza yakın insanlarla beraber bir şeyler yapabildiğimiz bir etkinlik oldu. Zaten o sürecin sonrasında bu işin arkasını hiç bırakmadık. Yani o dönemlerde yaptığımız başka işler de vardı. Bunlar azalarak gitti artık. Bizim ana iş kolumuz haline geldi bir süre sonra. Tabii o nasıl oldu? İşte 2020'de özellikle oyun sektörü daha da hareketlendi. 2021 onun üzerine mesela biz 45 tane oyuna ses müzik yapmışız 2021'de. Türkiye'de de özellikle bu kadar çok iş yapılırken biz de böyle yan sanayi olarak oyunlara ses ve müzik sağlamış olduk. Böyle başladı yani hikaye.
Evet, aslında Batuhan, ben de bir ilave yapayım. Biz bu işe girdiğimizde dışarıya iş yaparız muhtemelen diye düşünüyorduk.
Ve şans eseri Türkiye'de bu iş çok hızlandığı için kendimizi böyle kafamızı ülkedeki işlere gömülü vaziyette bulduk. Dışarıya böyle enerjimiz kalmadı iş koşturacak. Güzel geçti, güzel büyüdü. Ekip de bir anda hızlıca büyüdü. Memnunuz durumumuzdan ama hala dışarıya şimdi ufak tefek işler yapıyoruz ama büyük işlerde de çalışmak istiyoruz. Niyetimiz güzel bilinen global oyunlarda işlerimizin olması.
Valla imza işler illaki gerekli ama tabii bizde son 2 senedir, hatta 3 sene oldu.
Evet.
2022 biraz fazla hızlı geçti. Sektörün ihtiyacına ve büyümesine baktığımız zaman masanızın kalabalık olması gayet doğal. Güzel, sektör her tarafıyla büyüyecek. Biliyorsunuz buradan belki de takipçilerimiz de ara sıra görüyordur. MadRooster benim de ayrıyetten takdir ettiğim ve desteklemeye çalıştığım bir firma. Yerel, milli <laughs> değerlerimize Ercüment'in ve Emre'nin arkasındaki enstrümanları da görüyorsunuz. İlginç bir ofisleri vardır. Denizli'de olanlar şey yapabilir. Şimdi ikinci soruma geçiyorum. Klasik sorularımızdan. MadRooster. Şimdi tam Denizli ile ilişkilendireceğiz ama Mad tarafı nereden geliyor ya da ismi nasıl buldun?
<chuckles> Yani aslında kendini çok iyi anlatıyor bence.
<laughs>
Rooster Denizli'den geldi. Yani şöyle diyeyim aslında en temeline gideyim. Biraz komiktir. Yani biz isim ararken ne koyalım? Herkes düşünmüştür yani bir iş yaparken isim ne koyalım falan diye. Örneklere baktık. Örnekleri düşündük daha doğrusu o esnada. Naughty Dog vardı. Ya dedik hani bir hayvan olabilir. Hayvan olursa ne olur? Yani şeydeyiz, Denizli'deyiz, Rooster olur bu dedik. Bir de yaptığımız iş gereği biraz deli olmamız gerekiyor gerçekten. Ekipteki herkeste ufak ufak farklı derecelerde bir delilik var. Bizi dedik en iyi niteleyen sıfat herhalde Mad olur dedik. Öyle oldu aslında.
Denizli'nin kızı tozu horozu derler. Batuhan. Kızıyla tozunu karıştırmadan horozundan yürüdük diyelim.
<laughs>
<laughs>
Vallahi güzel. Ben logonuzu da çok beğeniyorum. Gayet ikonik ve akılda kalıcı. Peki şimdi oyunlara ses ve müzik yapıyorsunuz ama şöyle bir genel servislere baktığımız zaman genel olarak neler yapıyorsunuz?
Evet, oyunlara custom ses ve müzik yaparak başladık. Ama sonra fark ettik ki başka şeyler de gerekiyor. Yani oyun geliştiriciler her zaman bu terzi işi prodüksiyonlara büyük bütçe ayıramıyorlar. Bunu gördük. Şu an marketteki, işte pazardaki seslerin, hazır seslerin, kütüphanelerin ya da ses tasarım araçlarının yeterli olmadığını gördük. Şöyle yeterli olmadığını gördük. Bir oyun geliştirici bir sese ihtiyaç duyduğunda işte mevcut pazar yerlerinden ses alıp oyununa koymaya çalışıyor. Bunu yapmak için işte onu editlemesi gerekiyor. Seslerin renklerini birbirine uydurması gerekiyor. Ses tasarım araçlarına gelince zaten direkt profesyonellere hitap ediyor. Biz de dedik ki bunlara yönelik çözümler bulalım. Bunlardan bir tanesi oyunlara yönelik ses paketleri olsun. Bu ses paketlerini hazırlamaya başladık. Birbirine uyumlu seslerden oluşan, işte bir oyun türünü tamamen dolduracak, içini dolduracak seslerden oluşan seslerden oluşturalım dedik. Böyle paketler çıkarıp marketplace'lere koymaya başladık. İşte Unity Asset Store'a, Unreal Store'a, böyle yerlere koymaya başladık. Bir de ses tasarım araçları üretmeye yeltendik ve bir tanesini bitirdik aslında şu an. Kendi platformumuzu kurup oradan satışa çıkarmak üzereyiz.
Ben ufak bir ekleme de yapayım bu arada. Son Ercüment'in aklına gelmemişti. Son dönemde yaptığımız, şu anda üzerinde çalıştığımız enteresan bir iş daha var. O da şimdi elektrikli araçlar gittikçe artıyor. Hani regülasyonlar var vesaire. Şu anda bir tane bu elektrikli araçların üzerine yayanın özellikle aracın orada olduğunu fark edecek, düşük bir hızdayken fark edeceği bir takım ufak hoparlörler koyuyorlar ve bu hoparlörlerden dışarıya ses veriyorlar elektrikli araçlara. Bu sayede yaya, hani örnek veriyorum işte 5'le giderken araç, 10'la giderken çarpılmıyor. Yani orada bir araç olduğunu biliyor. Böyle bir firmaya biz de şimdi bir ses tasarlıyoruz, bir araç ses tasarlıyoruz. Bu da oyun tarafındaki bizim o bilgi birikimimizle çok paralel bir şey oldu aslında. Bunu fark ettik. Bu da güzel bir alan gibi yine böyle bize yeni kapı açabilecek bir alan oldu. Böyle bir başlangıç oldu yani.
Güzel. O zaman non-gaming tarafta da bir operasyon gelecek. Orası güzel giderse.
Vallahi umarız. Evet. Duruma göre.
Okey, tamam. Şimdi Ercüment Unreal ve Unity pazar yerlerinde seslerin olduğunu söyledi. Hani paketlerin olduğunu söyledi. Orası nasıl gidiyor? Talep nasıl? Şimdi ben de 8 sene önce oyun geliştirirken oradan zamanında bir şeyler <laughs> almıştım. Balon patlatma sesi aldığımı hatırlıyorum. Hatta şu anda da sizin hesabınızda bayağı bir asset var aslında.
Hı hı.
Genel olarak nasıl gidiyor onun operasyonu?
Aslında güzel gidiyor. Şöyle, yani bu tarz platformlarda şey gibi düşünebiliriz. İnsanlar buna biraz daha aşina, işte YouTube gibi yerlerde ya da işte bu tarz böyle içerik üretip koyduğun, insanlara ulaştığın yerlerde süreklilik çok önemli oluyor. Biz ilk başladığımızda o sürekliliği yani tam bir şu anki kadar randımanlı şekilde yapamıyorduk. Yani işlerimizin yanında yapıyorduk. Fakat şu anda daha randımanlı şekilde assetler üretiyoruz. O yüzden son dönemde özellikle oradan aldığımız dönüşler epeyce arttı. Bu hem bir bilinirlik de yarattık aynı zamanda ve bizim aslında bizi farklı kılan şeylerden biri şu o paketlerde. Şimdi mesela Unity Asset Store'da biri bir ses aradığında girip de örnek veriyorum işte footstep mi yazıyor ya da balon sesi mi yazıyor. Biz şimdi bu olayı biraz konseptleştirdik. Şimdi mesela o paketlere bakacak olursanız Runner oyunu yapan birinin yararlanabileceği bir paket var. Ya da işte Merge oyunu yapan, Match 3 oyunu yapan birinin, 3D Match oyunu yapan birinin ya da işte korku oyunu yapacak birinin yararlanabileceği farklı türde paketler var. Bunların her biri birer konsept ve şöyle bir iddiamız var. O paketi indiren kişilerin oyunun ihtiyacı olan seslerin %90'ını karşılayabileceğini düşünüyoruz. Bunların içerisinde klik sesleri de var, işte müzik de var, stinger de var, olmayanlar da var tabii ama o paketin içerisinde aslında ses tarafında ve müzik tarafında ihtiyacı olabilecekleri şeyleri biz sunuyoruz. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor oyun geliştiriciye. Hani ben gideyim kliği oradan alayım ya da işte flap seslerim var, yıldızlar böyle sayarken bir ses bulmam lazım. Yani bunu başka bir yerden bulayım. İşte runner oyunu yapıyorum, hani stackler oluyor diyelim ki onu gideyim başka bir yerden bulayım gibi değil. Bunların her birini aynı ses paletinde üretilmiş, daha birbiriyle tutarlı sesler elde etmiş oluyor.
Çünkü farklı yerlerden satın alınan şeyler, yani sen de biliyorsun, hani bir yerden bir şey alıyorsun çok güzel, dinlediğinde bu ses çok güzel uyar diyorsun mesela. Bir koyuyorsun böyle kulağını kanatıyor yani mobilde bir dinliyorsun. Ya da işte diğer seslerle çok uyumsuz bir şey yaratıyor. Biz de bunun önüne geçmek için aslında bu tarz konsept ses paketleri üretmeye başladık. Bu da epey güzel gidiyor diyebilirim yani şimdilik.
Bir de biz bu paketleri hep aslında arka tarafta oyun stüdyolarıyla birlikte çalışarak ortaya çıkarıyoruz. Kullanılmış seslerden, işte onaylı seslerden oluşmuş paketler oluyor ve bu tarafında da işin böyle yürüdüğü için de gayet güzel çalışıyor. Böyle çalıştığımız stüdyolar var çünkü. Hızlı çalışan stüdyolarla, hızlı iş çıkaran stüdyolarla, işte aylık kotalarla çalıştığımız böyle ses paketleri hazırladığımız oyunlar oluyor. Bir yandan da bu library'mizi genişletiyoruz bu seslerle, onaylı seslerle, oyunlarda kullanılmış seslerle. Bu bizim aslında biraz artımız, diğerlerinden farkımız gibi.
Şimdilik bu arada Unity'yi söyledik ama Unity Asset Store'da varız, Unreal Marketplace'te varız. Aynı zamanda Game Dev'de varız. Onların Marketplace'inde varız. Yakın zamanda da kendi platformumuzu açıyoruz. Ondan da bahsederiz.
Oraya birazdan geleceğiz. Geçen niyeyse aklıma esti. Unity Asset Store'a girdim ben. Kara Cuma indirimleri vesaire, böyle zaman zaman indirimler de oluyor ya. Yani hemen bir alışveriş yapasım geliyor. <laughs> Bir oyun, hemen bir oyun fikriyle gelmek istiyorum. Orada konseptleştirmeniz çok güzel. Zaten eğer hani custom bir şey isteyen olursa da zaten size ulaşabilir. Ayrıca bir anlaşma yapılır diye düşünüyorum. Memleketimizde görüyorsunuz arkadaşlar, oyun sektörünün her alanından bir işçilik var. Paketleri kesinlikle göz atın. Casual paketi özellikle bu dönemde hyper casual'dan casual'a geçen stüdyolar için değerli olabilir. Peki bu tech platformu nedir? Ne yapacak? Ne olacak bu platformda? Biraz onu konuşalım.
Bu platformun ismini söylememizde bir sakınca yoksa <laughs> söyleyeyim, hem buradan izleyenler de belki ziyaret etmek isterler. Swish-swoosh.com biraz söylemek.
Swish. Swish Swish. <laughs>
Herkes söylemeye çalışsın şimdi, duyan herkes. <laughs>
Swish Swish. Herkes yorumlara yazsın Swish Swish diye. <laughs> Ne duyduysa onu yazsın. Linkler ekleriz zaten, sıkıntı yok.
<laughs> Hatta bir video çekelim istiyoruz. Pazara girip teyzelere, amcalara <laughs> Swish Swoosh diyelim bakalım diye. Swish Swoosh aslında ses anlamında bizim çokça kullandığımız sesler. Bunlar birer ses terimi. O yüzden böyle bir ismi var yani platformun. Bu platformun içerisinde neler olacak? Bizim şu anda mesela Unity Asset Store'da görünen paketleri de bir takım hem iyileştirmeler yapıyoruz hem de rebranding yapıyoruz bunlarla ilgili. Bunları aynı zamanda kendi sitemize alacağız. Orada işte bir takım bundle'lar, indirimler vesaireler de olacak ve biz bu Bahsettiğimiz o asset üretimine zaten daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Ve bunu kendi platformumuzun üzerinden de insanlara ulaştırmak istiyoruz. Bunun yanında da şimdi Ercüment biraz önce bahsetti. Bir yazılımımız var bizim. İlk bu yazılımımızı yakın zamanda çıkaracağız. Bir ay içerisinde çıkar diye düşünüyoruz. Bu yazılımı çıkardığımızda bunun arkasından gelen bir takım yazılımlar olacak. Ve bizim aslında şöyle bir hayalimiz var. Oyun geliştiricilerinin, yani bu işin sesin profesyoneli olmayan insanların da kullanabileceği bir takım programlar üretelim ve onlar işte oyununda neye ihtiyacı varsa bunu kolayca tasarlayabilsinler. Belki bir oyun gibi yani tasarlayabilsinler. Kolayca oyunların içerisine entegre edebilsinler. Bununla bağlantılı olarak da yine işte Unity tarafında bir takım pluginler olacak ya da işte bizim standalone çalışacak bir takım pluginlerimiz olacak. Bunların da planlamalarını yapıyoruz ve şu anda hatta bir tanesinin prodüksiyonuna da başladık. Bu platform üzerinden bunları da insanlara ulaştırıyor olacağız.
Servis firmasından daha çok tech firmasına bir pivoting var ama yanda peki diğer servisler devam edecek mi?
Evet.
Yani custom paketler, marketplace vesaire devam edecek mi onlar?
Evet. Custom iş tarafı zaten oturdu. Oranın ekibi çok güzel şekilde kendi işini yürütüyorlar. Diğer taraftan da bir küçük bir ekip şu an o tech tarafında çalışıyor. Bir enstrümanı ürettiler zaten. Biz onların işte kontrolünü yapıyoruz birazcık. Birazcık elimizi işin üretim tarafından ufak da olsa çekmek zorunda kaldık Emre ile. Çünkü idare edilmesi gereken çok fazla şey var. Onlara bakıyoruz. Dediğim gibi o küçük ekip şu an enstrümanları üretiyor, devam ediyor. Paket tarafında da bizim prodüksiyon ekibi çalışıyor şu an. Ama onun da kendine ait bir ekibi olsun planlarımız var. Yani o sesleri tasarlayan, hem içeride hem dışarıda outsource olarak çalıştığımız insanlar olsun, o ses paketlerini hızlandıralım istiyoruz. Önümüzdeki yılın hedeflerinden bir tanesi de o.
Peki şimdi arkada bir sürü enstrüman var. Burada bir tane daha önce görülmeyen bir enstrüman siz çıkarıp göstermiştiniz. Dinleyebilir miyiz yayında şöyle <laughs> iki tane tını, özel böyle Türk aleti vesaire bir şey varsa bak o da olur. Emre'nin arkasında o.
Evet.
O Türk
Program öyle bir şey olsun canım, Allah Allah. <laughs> Aynen bak. Ya o neydi o aletin adı? Bak sokak sanatçıları neydi?
bu handpan. Evet, sokaklarda görmüş olabilirsiniz İsviçre <laughs> civarlarında özellikle. Böyle bir enstrüman.
Tamam. Tebrik ederim. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, kurucular aynı zamanda işin mutfağında olduğu için Sadece yapılması gereken, yani iş yapmak için <laughs> yapan bir film olmadığını buradan görüyorsunuz. Peki arkadaşlar, Türkiye'de şimdi birçok localization firması var, yerelleştirme, servis, ajans var ama ben şu anda başka bir ses ve müzik alanında çalışan başka bir firma bilmiyorum. Bilmiyor olabilir, ben bilmiyorum. Bu alanda girişim yapmak isteyen, bu alanda ilerlemek isteyen, bu alanda içerik üretmek isteyen genç girişimcilere ya da genel olarak girişimcilere bir tavsiyeniz var mı?
Bu söylediğin aslında dünyada da geçerli. Yani bu tarz ekipleşme dediğimiz şey, mesela biz Amerika'da bu işi çok büyük yapan bir ekibe baktık. Ekibin sayısı bizden az mesela. <laughs> Ama bakıldığında tabii çok büyük oyunlar yapıyorlar. Bizim hani biraz daha tech'e kaymamızdaki şeylerden biri de bu, gayelerden biri de bu. O yüzden de ekip büyük yani. Burada yapılabilecek aslında çok şey var. Daha çok hani bu tarz ekipleşmemiş ama freelance olarak çalışan insanlar var. Bu insanlar kendilerini geliştirerek aslında o sektörün içerisinde var oluyorlar. Bu geliştirme aşamasında neler yapabilirler konusunda bir kere oyun oynamak zaten bence olayın başında geliyor. Yani oyunlara aşina olmak. Çünkü geliştiriciyle konuştuğunuzda aynı sayfada olmak için bir kere oyun oynuyor olmanız lazım. Oyunların seslerine dikkat ederek oynuyor olmanız lazım belki. Hani işin o tarafında olduğunuz için. Ve bir takım mesela ses, audio engine'ler var. Yani ses motorları var. Nasıl oyun motorları varsa Unity, Unreal gibi, işte Wwise gibi, Fmod gibi bazı ses motorları var ve bunların nasıl çalıştığını iyi anlamak özellikle bu işin başındaki birisi için çok faydalı olur. O mesela müziği nasıl katmanlıyorlar, ne zaman o katmanlar devreye giriyor, nasıl bunları yumuşak yapabiliyorlar, ses motorları başka nelere izin veriyor, nasıl avantajları var. Bunları mesela anlamak çok ciddi bir bilgi birikimi sağlar ve bu kaynaklara ulaşmak da çok kolay internette. Bunun haricinde ben yine bir şey tarafında da bir parantez açayım. Bizim Madrooster'ın bir şeyi var, Discord grubu var. Yani bize ulaşırlarsa ya da web sitemiz üzerinden de belki bakabilirler. Discord grubumuzda bu tarz konularla alakalı arkadaşlar işte kendi yaptıkları şeyleri paylaşabiliyorlar. Biz yorum yapabiliyoruz ya da diğer herhangi birileri de yorum yapabiliyor. Ya da bir takım kaynak paylaşımları oluyor. Böyle hani başlangıç aşamasında kendilerini geliştirmek isteyen ya da belli bir seviyede olan, nerede olduğunu görmek isteyen arkadaşları da biz oraya davet etmiş olalım. Aslında biraz özetle internette çok fazla kaynak var. Bu işin diğer bir parçası da tabii networking ve oyun stüdyolarına ulaşmak, onlarla çalışmak. Ama hani bu işe hevesli ve bununla ilgili bir takım hani bilgileri arayıp bulan insanlar mutlaka sektörde kendine yer ediniyorlar. Yani çok büyük bir sektörden bahsediyoruz.
Evet, hepsine katılıyorum. Ekstra bir şey söyleyecek olursam besteciler için farklı tarzlara hakim olmak önemli. Mesela işte sadece orkestral müzik yapmak değil, sadece rock müzik yapmak değil. İşte cazından folk müziğine, işte orkestralinden popuna kadar birçok tarza hakim olmak ve işi başından, yani ilk notadan son işte masteringine kadar, mix masteringine kadar bitirip teslim edebiliyor olmak önemli. Yani işin hem besteleme tarafı hem de onun teknik tarafta iyi duyurulması tarafında da kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. O noktada da Emre'nin dediği gibi kaynaklar çok fazla var. Bizim Discord grubumuz da var. Cevap vermeye çalışıyoruz sorulanlara. Ses tasarımcı tarafında da biraz böyle dünyayı farklı şekilde duymayı öğrenmeleri, dinlemeyi öğrenmeleri gerekiyor. Mesela ses mühendisliğinde de böyleydi. Ben ses mühendisliği okuduktan sonra müziği dinleme şeklim değişti. Eskiden müzik dinliyor, evet, dinleyememeye başladım.
Dinleyemedim.
Müziği içindeki trampeti dinlemeye, işte gitarın nasıl tonlandığını dinlemeye başlamıştım. Bu ses tasarımı işi de öyle. Hani bir oyun oynarken ya da bir film seyrederken onları duymaya başlıyorsunuz. Nasıl tasarlandığını hayal etmeye çalışıyorsunuz. Bunları biraz artık insanların, işte ses tasarımcıların hayal etmeye başlaması, işte onları nasıl yapabileceklerini sürekli denemeleri, aynı sesi birçok kaynak kaydederek birçok farklı yöntemle elde edebilirler. Bunları denemeleri, okumaları, görmeleri, seyretmeleri lazım. Böyle bir önerim olabilir.
Bonus soru. Dinlediğiniz ve en sevdiğiniz müzik türü?
Ben çok karışık karışık şeyleri dinlemeyi seviyorum. İçerisinde hem işte orkestral şeyler olsun, hem işte Witcher'daki gibi folk öğeler olsun. Öyle karışık işleri seviyorum. Yaptığım şeyler de biraz öyle karışık benim genelde. Ama böyle aksiyonlu şeyleri çok severim ben. İşte Quake'in müzikleri gibi, Doom'un müzikleri gibi şeyleri. Onun yanı sıra işte daha zengin müzikal açıdan farklı şeyleri barındıran Witcher'ın müzikleri gibi şeyleri de, besteleri, kompozisyonları da seviyorum Emre Bey.
Ben daha sakin şeyler dinlemeyi seviyorum. Biraz Ercüment'le tamamlıyoruz birbirimizi. Yani tür olarak da son dönemde özellikle, yani benim de çok değişken, çok fazla şey, çok farklı şey dinliyorum. Ama son dönemde özellikle fark ettim ki etnik, daha içerisinde etnik öğeler olan şeylerin, işte elektronik etnik olabilir ya da işte böyle çok kapsamlı, kompleks şeylerin olduğu, düzenlemelerin olduğu, işte Hindistan'dan, Pakistan'dan, yani birçok farklı yerden coğrafyanın müziklerini ayrıca seviyorum. Ayrıca Türk müziği için de geçerli bu. Yani Türk müziğinin içerisinde de bir takım şeyler keşfediyorum, keyif alıyorum yani onları dinlerken. Ya da işte Yunan müziklerine gittiğimde çok başka bir hava var. O yüzden böyle farklı coğrafyaların aslında eskide kalmış müziklerine biraz daha fazla ilgim var diyebilirim son dönemde.
Vallahi dedim şimdi siz mutfakta olduğunuz için mutlu etmek de zordur. Ercüment'te de trampetin sesini dinliyorum. <laughs> Orada işi bilenin aldığı keyif başka oluyor. Arkadaşlar çok teşekkürler. Çok başarılı işler yapıyorsunuz. Ben tekrar buradan başarılar diliyorum. Linkleri zaten koyacağız. Oyun stüdyolarının işine yarayacak çok fazla şey var. Türkiye'de zaten çoğu firmanın kendi ses ekibi yok. Genelde dışarıdan hizmet almaya çalışıyorlar. MadRooster'ın sitesini kesinlikle ziyaret edin. Arkadaşlar tekrardan çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz Batuhan.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.